Yazılım Kodu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle oldukça güzel bir site inceleyeceğiz. Bu site adı musclewiki nokta com. Site ne işe yarıyor? Site vücut geliştirme ile ilgili bir site. Vücudunuzu geliştirmek istiyorsanız ve e, bunda herhangi bir alet kullanıp ya da salona giderek bu işlemi yapmak istiyorsanız e, ya da yoga ile ya da başka şekilde geliştirmek istiyorsanız onunla ilgili seçenekler sunarak sizin bu konuda antrenman yapmanıza olanak sağlayan bir site. Sitede e, örnek atıyorum dumbbell'la e, vücudunuzun e, şu kollarınızın şu kısmını geliştirmek istiyorsunuz diyelim. E, sizin karşınıza bu şekilde bunu nasıl yaptığınızı, yani nasıl yapabileceğinizi gösteren örnek görseller mevcut. Ve bu hareketleri yaptığınız anda e, siz de e, kolunuzun bu seçtiğimiz kısmının, yani şuradaki pembe renkli gösterilen kısmın e, geliştiğini göreceksiniz. Burası e, bu şekilde bir site. Ayrıyeten bunu e, kadın arkadaşlar da bu şekilde yaparak e, kendilerine göre de seçebilirler. E, erkek ve kadınla değişik değişik e, yapış biçimleri ya da antrenman biçimleri e, değişebilir diye düşünüyorum ama genel olarak çoğunlukla aynı. Antrenmanlar da var. Buradan isterseniz e, antrenman seçenekleri de seçebiliyorsunuz. Örnek atıyorum ileri seviye kol ve karın çalışması ile ilgili bir şey yapacaksanız e, kadınlar için ve erkekler için kısımları mevcut. E, burada bize ölçüsünü, işte süresini üç çarpı altmış, işte güç, bekle, tutuşlar falan diye veriyor. Site e, yedi günlük denemesi e, sıfır dolar. İşte ücretsiz hesapta e, premium özellikler olmuyor ama e, aylık beş dolara geliyor. Çoğu salondan daha düşük bir ücret. Eğer elinizde de spor aletleri varsa e, dumbbell gibi e, ya da daha basit seviyede spor aletleri varsa alabilirsiniz de. E, buradan da vücudunuzu geliştirip sporunuzu yapabilirsiniz. Şimdilik kapatayım ama deneme amaçlı siz ilk başta e, abone olmayın. Biraz böyle inceleyin e, ve yapın. Gördüğünüz gibi buradan e, hepsini evde de yapamayabilirsiniz. Bazı şeyler yok yani sonuçta. E, bu şekilde e, bir çubuğun üzerinden barfix çekmek için imkan evde olmayabilir. İşte bu noktalarda da salonda bu tarz şeyler işinize daha çok yarayacaktır. Ee, bu sitede anlatacağım şeyler bu kadar. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.